Sen hiçbir şey yokmuş gibi başlayabilirsin. Squid filmi hakkında ne...
Ya şimdi boş ver sen Squid mukutu. Yarın geleceğim sen. He? Silersin onu.
Yarın gelmiyorum.
Tabii zaten gelmedi.
Yarın gelmiyorum.
Yarın gelme çünkü şeyler de bedava. Dur sen Akbil'de olmaz.
Abi Squid filmi hakkında ne düşünüyorsun?
Squid filmin hakkında ne düşünüyorum? O film şu an bizim gerçekte olduğumuz hayatı yaşattığı şeyi gösteriyor. Biz mal gibi para derdine düşmüşüz. O yanar top var ya, ona bakıyor işte. Diyor ki para orada birikiyor. Orada birikiyor ama etrafına bir bakıyor, bir dünyadan var. Yani diyor benim diyor bunu nasıl şey yapacağım diyor. Kesin diyor gruplaşacağız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm abi.
Sohbet ben maske.
Tamam.
Hayırlı akşamlar.
Aleyküm abi.
Gruplaşacağız diyor. Şu anki sistem de öyle yani. Gruplaşıyoruz. Tek başına bir şey yapamaz. Grup, ekip lazım. İşte o ekibi kurmak önemli başkan. Sonra ekibi kuruyorsun. Ondan sonra ekip içinde bir dağılmalar oluyor. Nasıl bir dağılma oluyor?
Yabancı dilin aklı geliştirmiyor mu?
Orada bir para var. Orada bir para var. Güzel bir para var orada. Şimdi biz insanoğlu biliyorsun doyumsuzuz yani. Adam istiyor ki hepsi benim olsun. Bu sefer ne yapıyor? Gruptakiler tek tek ayıklamaya çalışıyor. Yani o, fi- o film de bizi anlatıyor yani. Özellikle Türkiye'yi anlatıyor. Çok acıklı bir olay aslında. Hani ağlanacak halimize gülüyoruz yani. Bugün gördün mü? Mısır yiyen şeyleri, şey, muz yiyen Suriyelileri.
Niye abi?
Muz yiyen Suriyelileri gördün mü?
Yok görmedim.
Bir sokak röportajı yapıyorlar. Kadın diyor ki, siz de çok güzel yaşıyorsunuz burada ya diyor. Bak ne güzel muz yiyorsun diyor. Ben de çocuğuma muz alamıyorum diyor. Ama diyor siz de takır takır yiyorsunuz diyor. O da kız diyor ki biz de kendi paramız diyor. Tamam diyor hani biz de bir şey demiyoruz yani. Kendi paramız ama bu para nereden geliyor? Ulan şeyden geldiniz. Suriye'den geldiniz. Aç aç geldiniz. Şimdi diyorsunuz ki paramız diyorsunuz. Ondan sonra şeyde YouTube'da muz yiyip çeken Suriyeliler var TikTok'ta. Şimdi hepsini sınır dışı ediyorlar.
Allah Allah. Vallahi onu bilmiyordum abi.
İşte sen böyle filmleri takip et ama gerçek hayatı takip etme. O filmi sen yaşıyorsun, senin haberin de yok.
Bu. Evet. Squid filmini de hakikaten izlemedim. Bilmiyorum abi. Kısa kısa e, videolar halinde hakikaten izlemedim abi.
İzlemedin mi? Sen o filmi izlemedin mi? Harbi o filmi izlemedin mi? Lan o hayatı yaşıyorsun sen.
<laughs> İzlemeye gerek yok mu diyorsun?
Gerek yok zaten, o hayatı yaşıyorsun sen.
<laughs> Aa, abi bilmem.
Yaşamıyor musun? Senin burada kaç tane rakibin var?
Rakibim.
He.
iki, üç, dört.
Dört tane rakibin var değil mi senin şu an burada?
Evet.
Tabii ki sen şimdi o rakipleri ekart etmek için ne yapman lazım?
Ne yapmak için?
O rakiplerin geri kalan üç tane, dört tane rakibin var.
dört.
Sen birlikte dört mü?
beş.
Beş.
Evet.
Sen kaç sene okudun?
Ben mi?
He.
Benle beraber beş abi.
Sen birlikte beş.
Kaç tane rakibim var? dört tane.
Beş. Peki onları ekart etmek için ne yapman lazım?
Daha güzel hizmet sunmam lazım.
Hı?
Daha güzel hizmet sunmam lazım.
Ne, ne hizmeti sunacaksın? Ha, önünde makine.
Ne yapmam lazım peki?
Hı?
Ne yapmam lazım?
Sana dedim kampanya yap dedim ben sana.
Kampanya.
Tabii canım.
Ne ne yapacağız? Kampanya ne yapalım abi?
Ya atıyorum beş yüz üzerindeki faturanın bilmem işte yüzde onu bizden. Abi şu an zaten bak öyle oturup da bir sıkıntı ne düşünüyorsun? Değil, bu hayat olmaz böyle. Bunları da şu an kullandığın hat bile sana kıyak geçiyor. Ne diyor kardeşim? beş yüz geçti mi diyor. yüzde on beş diyor. Veyahut da yüzde on benden diyor. Sonuçta beş yüzden kazanmayacağım. Kazanacağım. Ama bu ne olacak? Bu koyun sürü şeyini biliyor musun? Yani koyunun biri